Arkadaşlar, atışlı faaliyetimiz başarıyla tamamlanmıştır. Ellerinize sağlık.
Tolga sisteminin lansmanını İDEF'te yapmıştık. Orada bunu 3D animasyon bir filmle konsepti anlatmıştık.
Ama burada gerçek atışlarla, gerçek hedeflere ve gerçek senaryolarla bunları uygulama fırsatı bulduk. Ukrayna'da yoğun olarak kullanılan bir drone türüne ilişkin hedefe etkisini görme talebi oldu. Onu karşılamak adına da burada o hedefin bir benzerini uçurarak ona da atış yapmış olduk. Onu da izlemiş oldunuz. Türkiye'nin ilan ettiği o çelik kubbenin alt katmanı, yani 3000 metre ve daha altı katmandaki hava savunma, drone savunma altyapısı Tolga sistemiyle kurulmuş oldu. Ve bunun da burada hep beraber canlı örneklerini görmüş olduk. Bu aynı zamanda bu sistemler şu anda dünyanın en fazla ihtiyaç duyduğu, çünkü drone tehditleri çok önemli bir tehdit olarak artık bütün ülkelerin üzerine çalıştığı bir konu. Bütün bu birikimlerimizi kullanarak hem ülkemiz için çok ciddi bir ihtiyaç olarak ortaya çıkan bu problemi çözmüş olduk. Hem de uluslararası arenada da ciddi bir pazar payına talip olma fırsatı bulduk. Dolayısıyla biz şimdi buradaki bu gösteriden sonra belli takvimlerde, yani bu ay içerisinde pek çok ülkeye bu gösterileri yapıyor olacağız. Aynı zamanda Türkiye'deki askeri ateşeleri de davet etmek suretiyle bu yeteneklerimizi bütün dünyaya sergilemiş olacağız. Bugün burada öngörülen senaryoların tamamının aksaksız ve başarılı bir şekilde sonuçlanması, hedeflerin çok az mühimmat sarfıyla, hatta çoğu ilk partide, daha ilk atılan 3-4 mermide hedeflerin bertaraf edilmesi çok ciddi bir başarı oldu ve bu da ciddi bir özgüven kazandırdı. İnşallah bu özgüvenle hem bunun seri üretim tarafında da altyapı çalışmalarını tamamladık. Hızlı bir şekilde seri üretime de geçebilecek durumdayız. Hem işin mühimmat tarafında hem silah tarafında seri üretime geçebilecek durumdayız.